Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde Samsung'un iki bin dokuz senesinde tanıttığı Samsung S yetmiş beş elli Blue Earth adlı telefon bulunmakta. iki bin dokuz yılında Samsung'un Blue Earth adlı S yetmiş beş adlı bu cep telefonunu üretmesinin amaçlarından bir tanesi tamamen doğaya katkı sağlayabilmekti. Telefonun üretim aşamasında kullanılan materyallerin yüzde sekseni geri dönüştürülmüş pet şişelerden imal edilmekte. Ayrıca Samsung'un bu şekilde bir telefon üretmesinin sebeplerinden bir tanesi de elektrik enerjisinde azalıma yöneltmek, daha yeşil bir dünya sloganıyla insanlara hizmet sunmaktı. Piyasaya çıktığı tarih sekiz yüz lira gibi bir değer biçilen bu telefonun o zamanki dolar kuruyla, yani yaklaşık doların iki bin on senesinde ortalama bir buçuk lira olduğunu varsayarsak eğer altı yüz dolar gibi bir fiyat etiketine sahipti. altı yüz doları bugünün kuruyla ise çarptığımızda yaklaşık on bir bin üç yüz Türk lirasına denk gelen bir fiyat ortaya çıkıyor. Telefonun tasarımıyla başlayacak olursak eğer, bu telefonda tek bir renk seçeneği mevcuttu. O da mavi. Fakat mavide geçiş tonlarının hakim olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle ışığın altına çok gelmeden size göstermek istiyorum. Açık maviden ekran tarafından başlayıp telefonun dışına doğru mavi rengin koyulaştığını görmektesiniz. O zamanlar için hoş ve şık bir tasarıma sahip olduğunu düşündüğüm bu telefon üç megapiksellik bir kameraya sahip. yüz on dokuz gramlık bir ağırlık söz konusu ve üç inçlik bir kapasitif ekran içeriyor. Yapımında kullanılan malzemeler ve enerji tüketimi anlamında daha mütevazı olan Blue Earth, kalite anlamında tam tersine oldukça başarılı diyebiliriz. Cihaz adına yakışır bir şekilde mavi olarak tasarlanmış, yuvarlak hatlarıyla ergonomik bir yapıya sahip. Cihazın yapımında kullanılan plastikler geri dönüştürülmüş pet şişelerden üretilmiştir. Samsung Blue Earth modeli üretilirken bromine alev geciktirici, berilyum gibi çevreye zararlı maddeler de kullanılmamıştır. Cihazın arkasında arka kapağın yüzde seksenini kapsayan bir güneş paneli yer almakta. Dolayısıyla bu da üretim aşamasında telefonun kalınlığını bir miktar etkilemiş ve on dört nokta iki milimetrelik bir kalınlığa sahip. Oldukça hassas bir ekrana sahip. iki yüz kırk çarpı dört yüz piksel çözünürlük sunan üç inç büyüklüğündeki dokunmatik bir ekran ve ekranın hemen altında bizi üç adet tuş karşılamakta. Bunlar çağrı cevaplama, çağrı reddetme ve menüler arasında geçiş yaparken bir üst menüye dönme tuşu, yani geri tuşu. Yani herhangi bir ekrandayken ortadaki geri tuşuna basıp bir üst menüye, bir önceki menüye geri dönüş sağlanabiliyor. Cihazın hemen sol tarafında sadece ses kontrol tuşları bulunmakta. Ses kısma, ses açma. Sağ tarafında ise kamera çekim tuşu, tuş kilidi tuşu, hemen yukarıda bir şarj girişi, aynı zamanda kulaklık girişi de olarak kullanılıyor. Maalesef bu telefonda Jack girişi bulunmamakta. Samsung'un o zamanlarda ürettiği tek bir soket ile hem şarj hem de kulaklık desteklenmekte. Fakat bazı zamanlarda, bazı durumlarda bu bir dezavantaj sağlıyordu. Örneğin şarjdayken cihaz kulaklık takamıyordunuz. Şarjının dolmasını beklemek durumundaydınız. Aynı zamanda tuş kilidi konusunda da şöyle göstermem gerekiyor. İki farklı animasyon sunuyor bize. Bunları rastgele olarak döngü halinde sunuyor. Örneğin şu anda çeşmeyi kapatmamız gerekiyor tuş kilidini açmak için. Evet, şu anda çeşmeyi kapatmamız gerekti. Çeşmeyi kapattık ve ekran kilidimiz açıldı. Diğer animasyonu da göstereceğim. Diğer animasyonumuz da bu şekilde. Çöpü buradan alıp buraya atmamız gerekiyor. Ve ekran kilidimiz deaktif hale geldi. Bu iki döngü arasında rastgele random olarak bize gösterim yapıyor. Bize bu animasyonlarını göstermesinin nedenlerinden bir tanesi tabii ki de suyu boşa kullanmamak ve aynı zamanda çevreyi temiz tutmak amacıyla planlanmış. Üç farklı özelleştirilebilir ana sayfaya sahip olan bu telefon parmağınızla bu sayfalar arasında geçiş yapabilmenize olanak sağlıyordu. Aynı zamanda ekranın herhangi bir yerine bastığınızda sol tarafta açılan bir widget penceresi vardı ve bu widget penceresinden herhangi bir tanesine tıklayıp ana ekrana alabiliyordunuz bu şekilde. Cihazın sahip olduğu bin seksen miliamperlik bataryayı güneş enerjisiyle yirmi dakikalık gibi bir sürede yaklaşık on dakikalık konuşma süresi ve iki saatlik bir bekleme süresi sağlıyordu. yüz otuz megabaytlık bir depolama alanı ile geliyor fakat microSD kart yuvasına sahipti ve microSD kart ile bir, iki, dört gigabaytlık gibi bellek kartları takıp hafızayı genişletebiliyordunuz. Cihaz yalnızca yapımında kullanılan malzemeler değil, aynı zamanda bir takım arayüz, yazılım ve diğer farklı bir takım donanımlarla da çevreye olan duyarlılığını destekliyordu. Örneğin telefon profillerine girdiğimizde bir adet Eco menü bulunmakta ve Eco menüde ise kullanılmadığı zamanlarda ışığı azaltma, gelen aramalarda ses uyarı düzeyi vesaire gibi özelliklerde kısıp açma yaparak enerji tüketimini minimum seviyeye indiriyordunuz. Aslında bunu herhangi bir profilde özelleştirip yapabiliyordunuz. Normalde şu anda da yapılabilir bir şey. Ancak telefon ismine yakışır bir şekilde bunu koyma gereği duymuş. Cihazın kutusundan çıkan şarj aleti de bekleme süresinde sıfır nokta sıfır üç watt gibi çok küçük bir enerji tüketerek tasarruf sağlıyor. Ayrıca bunların dışında S yetmiş beş ellide bir de şöyle göstereceğim. Bir de kameramın maalesef ışığı çok ekranı yansıtıyor. O yüzden hem kontrol edip hem de göstermeye çalışıyorum. Eco yürüyüş modu diye bir mod var. Eco Walk olarak geçiyor. Bugünlerde hemen herkesin cebindeki telefonların adım saydığını biliyoruz. iki bin dokuz senesinde bu cihazın adım sayması içerisindeki bir sensör sayesinde insanları hem spora teşvik ediyor hem de yakacağınız kalori bazında sizlere bilgiler sunuyordu. Tamamen çevreci olarak adlandırılan bu telefonun bir başka özelliği de hem dokunmatik hem de Güneş enerjisiyle şarj edebildiğimiz ilk telefon olarak tarihe geçti. Cihazın takvimi de aynı zamanda çevreci olarak süslenmiş. Örneğin beş Haziran'ın Dünya Çevre Günü olduğunu size hatırlatıyor. Bir kamera testi yapacak olursak şu şekilde üç megapiksellik bir çözünürlüğe sahipti. üç farklı kamera modu bulunan telefonda video çekebiliyordunuz. iki yüz kırk piksellik ve on beş F P S gibi komik bir özelliğe sahipti. Ancak yıl olarak iki bin dokuzu baz aldığınızda hiç de küçümsenmeyecek bir özellikti. Şöyle modlar arasında kısa bir geçiş yapmak istiyorum. Bu normal kamera modu. Bir sahne modumuz var. Şöyle yapalım. Sahne modumuz var. Bir de video kameramız var. Evet, on beş F P S gayet ben buradayım diyor. Evet. O dönem vazgeçilmezlerimizden birisi olan üç G'yi destekleyen bir telefon. Aynı zamanda biraz önceki bahsettiğim adım sayar olarak da siz yürüdükçe kaç adım attığınızı ve çevreye ne kadar katkı sağladığınızı söylüyor. Örnek veriyorum, üç kilometre gittiniz, üç kilometre yürüdünüz. Bu süre içerisinde araba kullanmadığınız için, yürüdüğünüz için size diyor ki işte üç kilometre yürüdüğün için şu kadar egzoz emisyonuna engel oldun ve üç tane ağacı kurtardın gibi tatlı ve sempatik bir özelliği de var. Gözüme çarpan eksi özelliklerden bir tanesi, şöyle söyleyeyim, mesajlar bölümüne girdik, mesaj oluştur dedik, mesaj dedik. Sanal bir Q klavye bulunmuyor. Dolayısıyla bu rakamlar üzerinden, sanal rakamlar üzerinden eski tuşlu telefonlarda olduğu gibi mesaj yazmanız gerekiyor. Örneğin F harfi için üç rakamına üç kez basmanız gerekiyordu. T dokuzu tabii ki aktif edebilirsiniz. Evet, bu şekilde. Her harfin üzerinde bulunduğu tuşa sadece bir kere basarak harfin sırası gözetilmeksizin size T dokuz olarak bu şekilde sunuyordu. Bir diğer eksik özellik de kameranın otomatik netleme özelliğinin olmaması. üç megapiksellik bir kameraya o dönemde otomatik netleme özelliği koyulabilirdi aslında. Ancak bu telefonun bize getirdiği artıların yanında bu iki üç tane eksi özelliği görmezden gelebiliriz. Kaldı ki o dönemde fiyatı da böyle kullanışlı bir telefon için gayet makul olduğunu düşünüyorum. Şarj aleti ve elektrik tüketmeksizin, şarj aletine ihtiyaç duymaksızın ve dışarıda, dağda, bayırda, outdoor olarak kullandığınızda telefonu herhangi bir elektrik kaynağına ihtiyaç duymadan tamamen doğal yollarla size kullanım imkanı sağlıyor. Bağlantı olarak bu telefonda U S B bağlantısı, Wi-Fi ve Bluetooth özellikleri var. Bluetooth iki nokta bir kullanıyor. Tam olarak boyut vermek gerekirse yüz sekiz, elli üç nokta altı ve biraz önce bahsettiğim gibi on dört nokta iki milimetrelik ebatlara sahip. Oldukça çevreci olan bu telefonu Samsung'un üretip piyasaya sunmasından dolayı Samsung'u tebrik ediyorum. Benim tebriklerime ihtiyaçları yok tabii ki. Fakat bir kullanıcı olarak, bir tüketici olarak bu şekildeki projelerin devamının gelmesini istiyorum. Takdir edersiniz ki son zamanlarda hızlı şarj, ultra hızlı şarj gibi özellikler oldukça yaygınlaşmaya başladı. Bu gibi özelliklere ayrılacak bütçeler arasında telefon üreten firmaların sınırsız enerji kaynaklarını insanlara teşvik edecek, insanları yönlendirecek özellikler geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda Çinli telefon üreticisi Xiaomi'nin aslında bir proje üzerinde çalıştığının haberini okumuştum. Telefonun arkasında bulunan güneş panellerinin patentini aldığını açıklamıştı Xiaomi. Umalım da üretiminden yana bir sıkıntı çekmeyiz ve o tip telefonlar da hayatımıza artık yavaş yavaş girer. Cihazımız bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde farklı cihazların incelemelerinin devamını isterseniz de videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Başka bir cihazda, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.